İyi günler. Bugünkü Koçaksan Büyükbaş hayvan ekipmanlarındaki özellik krom devirmeli suluklar. bir buçuk metreye yirmi sekiz santim kırk santim genişliğindeki suluğumuz tam e, kapasitesi yüz elli litredir. Tamamen devirmeli olup ve krom nikelden üretilmiştir. Burada ayaklarını ve hayvan döş veya hayvanın gübresini içine yapmaması için burada önden bir ayrıyeten borumuz var. Bu borular tamamen kırk sekizlik üç milim ve her tarafının delikleri var. Tamamen sıcak daldırma kalvanizli olup burada e, suyun giriş haznesi için ayırdığımız özel bir bölmeden suyun girişini buradan sağlıyoruz. Krom nikel, tekrar kromdan krom kapağımız var. Bu modelimiz yere monteli, yani yere dübelleyebileceğimiz modeldir. Bunu tamamen bunu tamamen devirme yapabiliyoruz temizliği için ve tekrar kilitlemesini yapıyoruz. Burada tabi deviremeyen arkadaşlar olur, devirmek istemeyen arkadaşlar olur. Burada da özellikle bir tane boşaltma vanası koyduk. kırk sekizlik bir tane boşaltma vanamız var aşağıda. Buradan da suyumuzu boşaltabiliyoruz. Yani içerisi pislik olduğu zaman oradan vanamızı açıyoruz. Vanayla boşaltıyoruz. Ee, bir buçuk milim tamamen krom. Ee, buralarda sıcak daldırma kalvanizli, açılabilir, kapanabilir. kırk sekize üç yirmi kalınlığında kalvanizli borularımız.